Selam dostlar, beetekno YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Serdar ve bugün çift ekranlı bir bilgisayara göz atacağız. Şöyle bakınca tamamen normal bir notebook gibi görünebilir. Ama ekranını açtığımızda on dokuz nokta sekiz inçe kadar yükselebilen bir ekran karşımıza geliyor. Ve ekran özelliklerine ekstra şaşıracaksınız. Benim şaşırdığım noktaysa hala neden bu kullanımın, bu tarz teknolojik ürünlerin daha fazla yaygınlaşmadığı. Biraz bu videoda deneyimlerimizden bahsederken, tasarım özelliklerinden ve üründen bahsederken bunu da konuşacağız. Kendim için şöyle bir ekranı açarak başlayayım dostlar. Böyle normal bir notebook. Gayet güzel, ince, on dört inç ekranı olan, O L E D bir ekranı olan notebook. İlk önce size gelin bu ekran özelliklerini bir anlatayım. Daha sonra üzerine konuşa konuşa siz de zaten ben bunları anlatırken bizim kendi kullandığımız Asus Zenbook Duo'nun görüntülerini görüyor olacaksınız. Şimdi bilgisayarımızın tek bir ekranı on dört inç üç K çözünürlükte O L E D teknolojisine sahip. on altıya onda en boy oranı bulunuyor dostlar. sıfır iki milimetre gecikme süresi var. yüz yirmi hertz yenileme hızı, dört yüz nits normal parlaklık ama H D R parlaklık seviyesi maksimum beş yüz nite kadar yükselebiliyor. yüzde yüz D C I P üç renk gamı uyumu var. bir milyona bir bir oran söz konusu. VESA sertifikası var. Display H D R True Black beş yüz, Pantone Validated gibi özel renk uyumları da bulunuyor. Parlak ekran olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Zaten siz de şu an izliyorsunuz ve görüyorsunuz. yüzde yetmiş daha az zararlı mavi ışık salgılıyor bu ekran. Dokunmatik ekran bulunuyor alt tarafta ve tabii ki Asus'un kalemiyle uyumlu. yüzde doksan birde ekran gövde oranı var dostlar. Her iki ekranda ciddi anlamda gördüğünüz gibi bomba teknolojilerle donatılmış. Bu sayede özellikle grafik tasarım işiyle ilgileniyorsanız ciddi anlamda sizin işinizi çok rahat görebilecek bir bilgisayar. İster tek ekranda kullanıyorsunuz, ister çift ekranda kullanıyorsunuz. Şimdi ben bu bilgisayarı tanıtmak için bu videonun karşısına çıkmadım dostlar. Zaten bu da iki bin yirmi dört Zenbook Duo. Şimdi bunun iki bin yirmi beşi piyasada geziyor. Henüz duyurulmadı, özellikleri ortaya çıkmadı. İlk izlenimleri var ama resmi olarak satışa çıkmadı ve C E S'te tanıtılan bazı uzayabilen ekran modelleri oldu farklı markaların. Bu benim cidden hoşuma gidiyor. Neden? Çünkü taşınabilir bilgisayar kullanımı tek ekran şartı birazcık bazı iş gruplarını özellikle zorluyor. Mesela kendi açımdan düşünüyorum ben her zaman. Ben bir video editörüm diyorum birçok videoda. Evet öyle. Kendi YouTube videolarımı, başka YouTube videolarını veya çok farklı tanıtım videolarını editliyorum. Bunları editlerken ciddi anlamda timeline'ın boyutu büyüdükçe tek ekranda çalışmak imkansız hale geliyor. Bunun da şöyle bir güzelliği oluyor abicim. Kaldırıyorum mesela şu an burada yaptığım gibi. Alıyorum. Bakın şöyle klavyesini çıkartıyorum. Bu klavyesi aldım abi, bunun klavyesini şöyle koydum. Şöyle ekranını da göstereyim size. Bakın böyle. Şimdi bunun arkasında ne var? Şu şekilde bir metal plaka var dostlar. Gördüğünüz gibi. Bunu da böyle açıyoruz. Buraya koyuyoruz. İki ekranı da açıyorum. on dört inç on dört inç iki tane O L E D ekranım oldu. İstersen bunu şöyle yaparım. Bu şekilde de koyarım. Böyle de koydunuz mu on dokuz nokta sekiz inçe kadar büyüyebilen bir ekranınız oluyor. Çift ekran imkanınız oluyor. Daha büyük ekran imkanınız oluyor ve çok daha rahat bir çalışma deneyimi elde edebiliyorsunuz. Şimdi bunun içerisindeki özelliklere de geçelim. Yani böyle bir notebook'un güçlü olması lazım. Çünkü iki tane ekranı var. Pil performansı nasıl gidiyor? Bunları konuşacağız. Videonun ilerleyen dakikalarında bence çift ekran olayına birazcık böyle karamsar bakıyorsanız ciddi ciddi düşünebileceksiniz. Yani acaba çift ekran bir bilgisayara geçsem işim için daha iyi olur mu diyeceksiniz. Çünkü ben bile düşündüm. Ama fiyatlar konusunda <laughs> pek öyle düşünemiyoruz. Çünkü fiyatları biraz pahalı bu ürünlerin. Bu Zenbook Duo iki bin yirmi dördün işlemci kısmında Intel Core Ultra dokuz kullanılmış. yüz seksen beş H'lık bir işlemci. iki nokta üç gigahertz dönüyor. yirmi dört megabaytlık bir belleği var. Ama beş nokta bir gigahertz'e kadar da yükselebiliyor dostlar. yirmi iki thread bir işlemci. A I özelliği de var bu işlemcinin ama öyle A M D'nin yeni çıkarttığı Ryzen dokuz H X üç yüz yetmiş serisi gibi değil. Biliyorsunuz ki o elli tap seviyesine kadar çıkabilen bir N P U işlemci ama burada on bir tap. Bunun bir üst modeli var. Onda da on üç tapa kadar çıkabiliyor. Hani şimdilik yeterli mi derseniz yetersiz. Bu Zenbook Duo'nun farklı işlemci modelleriyle satılanları da var. Intel Core Ultra yedi ile satılanı var. Yani fiyatı birazcık sizin istediğinize göre şekillenebilir. Şimdi ben çok fazla video edit işiyle uğraşmıyorum dersiniz. Hani daha böyle grafiksel, daha Photoshop takılıyorum. Intel Core Ultra yedi de sizin işinizi görür dostlar. Ekran kartı tarafındaysa da gücünü Intel Arc'tan alıyor. on numara beş yıldız bir ekran kartıdır. Özellikle uzun pil ömrü sizin odak noktanızsa ve bizim odak noktamız bu çünkü iki tane ekranımız var. Gayet yeterli bir ekran kartı. Tabii ki bu tarz bilgisayarlarla oyun oynamayı düşünenler var mı ya da oyun performansını merak edenler var mı? Vardır mutlaka. Oyun oynanmaz diyemeyiz. Valorant oynarsın. Bu işlemci Valorant'ı yüz yüz elli F P S arası açacak bir işlemci. League of Legends oynarsın ya da aklınıza gelebilecek birçok bağımsız oyunu, indie oyunu, izometrik oyunlar olur, side scroller, iki D platform oyunları olur. Bunları sorunsuz bir şekilde oynarsınız dostlar. Ama işin içerisine ben Cyberpunk oynayacağım, ben R D R iki oynayacağım falan derseniz hani ben saçmalamayın derim, öyle bir şey mümkün değil. Bu bilgisayarın RAM'i otuz iki gigabayta kadar yükseltilebiliyor arkadaşlar. on altı on altı otuz iki şeklinde. Maksimum otuz iki oluyormuş bu arada. Bilginiz olsun. Hani sekiz sekiz on altıda satılan modellerini görebilirsiniz. Özellikle ürünün mağaza ekranında gördüğüm değerler bu şekilde. Depolama konusunda da iki terabayta kadar satışa sunulan modelleri var. Bir tane M iki S S D yuvası varmış agalar. Bilginiz olsun. Abi giriş çıkış portları. Bu bir sonuçta iş bilgisayarı. Bu da Çok önemli bizim için. iki bin yirmi dörtte çıktığı için iki bin yirmi beşteki birçok modelde olacak Thunderbolt beş çıkışları bu bilgisayarda yok. Hani Thunderbolt beşe de gerek var mı derseniz bence şimdilik gerek yok. Bir tane U S B üç nokta iki Gen birimiz var tip A. beş gigabit'e kadar hızlı veri aktarımı yapabiliyor. İki tane Thunderbolt dördümüz var. Bu bence mükemmel. kırk gigabit'e kadar veri aktarımı yapabiliyor Thunderbolt dörtler ve yine de yüksek çözünürlüklü ekranlar isterseniz bu Thunderbolt dört çıkışlar sayesinde sekiz K'ya kadar ekranlara yansıtma yapabiliyorsunuz dostlar. Bir tane H D M I çıkışımız var. H D M I iki nokta bir. Bir tane de üç buçuk milimetre combo ses jack'ımız bulunuyor dostlar. Klavye tarafına geleceksek bir nokta dört milimetrelik klavye dostlar, gezebilir. Masanın istediğiniz yerine koyabilirsiniz bu klavyeyi. Soft bir keyboard, yani tuş hissiyatı yumuşak hissettiriyor. Kesinlikle tak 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 sesini duymuyorsunuz. Kullanırken kafanızı ağrıtmıyor veya kalitesiz bir izlenim verilmiyor. Zaten o kadar para veriyoruz, bir de kalitesiz bir izlenim veriliyorsa vay bizim halimize derim. Ses tarafında premium bir ses imkanı sunuyor size dostlar. Çünkü Harman Kardon ses sistemi bulunuyor içerisinde ve tabii ki Asus'un bazı My Asus sistemindeki ses geliştirmeleri ile bununla bir filmi, zaten O L E D ekranda film izlemenin keyfi her zaman ayrıdır. Çok rahat ve çok güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Bazı modellerinde Wi-Fi yedi bulunuyor, Triband. Bazı modellerinde, yani mesela şu an bizim elimizdeki iki bin yirmi dört modelinde olduğu gibi Wi-Fi altı E kullanılıyor, Dual Band dostlar. Güç kaynağı tarafına geliyoruz. Tip C altmış beş wattlık bir ultra mini adaptörü var. Şimdi abi bu iki ekranlı teknolojinin neden yaygınlaşmadığı konusuna bir gelelim. Böyle güzel bir laptop bence çok daha fazla konuşulmalı ve çok daha insanın elinde bulunmalı. Özellikle her yerde böyle çalışırken bir kafeye, bir yere gittiğinizde ya da bir iş hanında böyle toplu bir ofis ortamında çalışıyorsanız herkes böyle MacBook'unu açacak, böyle olan bir tane ekran var. Sen böyle bunu bir koyacaksın iki tane böyle, herkes bakacak, şaşıracak. Ulan diyecek bu daha mı fazla çalışıyor? Ve baktığınız zaman da yeni çıkan M dört işlemcilerin Max'i, Pro'su, hani bunlar kadar güçlü bir işlemcisi olmasa da yani batarya <laughs> konusunda bu işlemci gerçekten sizi memnun eder dostlar. Çift ekranda dört beş saatin üzerinde batarya süresi görebiliyorsunuz ofis kullanımlarında. Ama tek ekrana tabii düşerseniz bu süre daha da uzuyor. altı yedi saatin üzerine çıkıyor. Yani bir gün boyunca bu bilgisayarı bir mesai saati içerisinde sekiz saatte şarja takmadan ofis işlerinizi çok rahat yapabilirsiniz. Ama tabii ki bakın şunu unutmayın. Yüksek işlemci gücü isteyen programlara girerseniz bu ne olur abi? Illustrator'da böyle çok katmanlı bir iş yaparsınız. Ne bileyim Adobe Premiere Pro'da bir şeyler yapmanız gerekir. O zaman tabii ki doğru orantılı olarak güç tüketimi de artar. Bu teknolojinin yaygınlaşmamasının en büyük sebebi en base modellerinin bile uygun fiyatlı olmaması dostlar. Mesela bunun Intel Ultra Core yedilisini alırsanız bile yüz yirmi yüz otuz bin liranın üzerinde bir fiyat oluyor. Intel Ultra Core dokuzlusunu alırsanız en tepe modellerinden birini almaya karar verirseniz yüz doksan sekiz bin liralara kadar fiyat çıkıyor. Ve insan da doğal olaraktan bir tereddüt ediyor. Ya biz niye bunu alalım abi? M dört çıktı, MacBook Pro alırım, M dört Pro alırım yüz bin liraya. En azından yirmi saat garanti pilim gidiyor. Apple teknolojisi kendini kanıtlamış der ve asla böyle bir inovasyonu denemek istemez. Bu tarz ürünleri özellikle firmalar çok büyük bir hatayla çıkış yapıyor. Zenbook serisinde özellikle bunu bence Asus çok fazla yapıyor. Fiyatları uçuk tutuyor dostlar. Daha önce bu kanalda incelediğimiz Asus Zenbook S on altı vardı. Yine aynı ailenin O L E D ekranlı on altı inçlik bir modeliydi. Çok tatlı bir bilgisayardı. Ama o da base model. MacBook Pro M dördün base modeliyle aynı fiyata satılıyor. Bana mantıksız geliyor. Tamam, birinde O L E D ekran var, birinde Liquid Retina ekran var. O L E D daha güzel diyebilirsiniz ama gençler gerçekten kullanım deneyimi açısından böyle bir fark ciddi anlamda görülmüyor ve insanlar doğal olarak kendini kanıtlamış ve zaten verimli olarak kullanabilecekleri bir modeli tercih ediyorlar. Bu tarz ürünlerin yaygın olarak kullanılabilmesi için fiyatlarının uygun olması lazım. Başka da yaygınlaşmasını sağlayacak bir şey yok. Üzgünüm, yüz doksan sekiz bin lira verilecek bir bilgisayar değil. Lan gerçekten gelir elde ediyorumdur. Bu çift ekran muhabbeti benim çok fazla işimi görüyordur. İşime yatırım olayı olarak görürüm ve bunu satın alırım. Ama aksi takdirde sırf bunu deneyimlemek ve çift ekranı merak eden bir kişi yüz doksan sekiz bin lira vermez. Ama ne yalan söyleyeyim, güzel. Benim olsun isterdim. Bu maalesef, maalesef değil. İyi ki bizim patronumuzun bilgisayarı dostlar. Adamın bak işini görüyor, adam alıyor. Ama bizim işimizi görmüyor. Biz mesela köpeği olmuşuz. Tek ekranın, MacBook'un, Apple'ın. Barış abiye buradan selamlar. Abicim umarım buradan sonra beni işten çıkartmazsın. Apple oturdu, bu ne diyor. Oğlum nasıl kullanıyorsunuz bunu? <laughs> Yapacak bir şey yok. Apple kullanmayana tuhaf geliyor dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz bu çift ekranlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşürüz. Abone olup bildirimleri açtıktan sonra yorumlarda mutlaka bu konuyu tartışalım. Kendinize iyi bakın.